Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, sarf derslerimizde el emsiletül muttaridetu, emsile-i muttaride, yani ard arda peş peşe birbirine benzeyerek gelen kalıplar. Yani yirmi dört kalıbın, yirmi dört sıganın her birinin kendi içindeki çekimi ve kendi içindeki farklı versiyonları. Bir önceki dersimizde sarf ilmine giriş yaptık. Sarf ilmi kelime manası olarak çekmek, çevirmek sözlükte bu manaya geliyor. Peki Arap dilinde sarf neydi? Arap dilinde sarf kelimelerin, Arap, Arapça kelimelerin yapılarını bizlere bildiren, bizlere o yapıları öğreten, kelimelerin nasıl türediğini ve nasıl çekildiğini bizlere gösteren bir ilim dalıydı. Sarf ilminin konusu Arapça kelimeler dedik ve sarf ilminin gayesinin de Arapça ibareleri, Arapça kelimeleri düzgün okumak. Hatadan uzak bir şekilde doğru, düzgün, sahih bir okuyuşla ibareleri okumaktı. Gayesi de bu. Emsile-i muhtelife dedik. Sarf ilminde temel yirmi dört kalıbımız var. Bu yirmi dört kalıp dışında başka kalıp yok demiyoruz. Ama yirmi dört temel kalıp, bunlar, bu kalıplar fiillerin bütün kalıplarını içeriyor. Ve bunun dışında da, evet, bunun dışında da mastar, isim fail, isim mef'ul gibi çok kullanılan kalıpları içermek, içermekte. Emsile-i muhtelifeyi ilk önce Nasara, yansuru, nasran, nasurun, mensurun, lem yansur, lemme yansur, ma yansuru, la yansur, len yansur, li yansur, la yansur, unsur, la tensur, mensarun, minsarun, naseten, niseten, nusayrun, nasrin, nasaru, ensaru, ma ensaru, ensur bi şeklinde ezberlememiz gerekiyor dedik. Daha sonra da nasara fiil mazi yardım etti. Yansuru fiil muzari yardım ediyor, yardım eder, yardım edecek. Nasran mastar gayrimimi yardım etmek. Nasirun isim fail yardım eden, mensurun ismi mef'ul yardım edilen tarzında, evet, bu yirmi dört kalıbımızı Arapçasını ve daha sonra ne manayı ifade ettiğini, fiil mi, isim mi ve hangi manayı ifade ettiğini burada bu şekilde ezberlememiz gerekiyor. Daha sonra başına hüve koyarak da bir çekim göstermişim size. Hüve nasara, o yardım etti. Hüve yansuru, o yardım ediyor.
Hüve nasrun, o yardım etmek. Hüve nasirun, o yardım eden. Hüve mensurun, o yardım edilen. Hüve lem yansur, o yardım etmedi. Hüve lemme yansur, o hiç yardım etmedi. Hüve ma yansur, o yardım etmiyor. Hüve la yansuru, o yardım etmeyecek. Hüve len yansura, o asla yardım etmeyecek. Hüve li yansur, o yardım etsin. Hüve la yansur, o yardım etmesin. Ente unsur, sen yardım et. Ente la tensur, sen yardım etme. Hüve mensarun, o evet yardım etme zamanı, yardım etme mekanı, yardım etmek. Huve minsarun, o yardım etme aleti. Huve nasretun, o bir kere yardım etmek. Huve nisretun, o bir çeşit yardım etmek. Huve nusayrun, o az yardım eden. Huve nasriyun, o yardıma mensup. Huve nassarun, o çok yardım eden. Huve ensaru, o en çok yardım eden. Huve ma ensarahu, o acayip yardım etti. Huve ensır bihi, o ne acayip yardım etti. Tarzında bu şekilde dilimiz alışsın diye. Yoksa mastarın önüne buraya hüve koymak çok akıllı iş değil. Buraya da koymak değil. Ama bu şekilde bir dilimiz alışsın diye evet başına bir zamir koyarak veya zamir olmasa da isim de olabilir. Mesela Aliyun Nasara, Ali yardım etti. Aliyun Yansuru, Ali yardım ediyor tarzında da ya bir zamir, huve zamiri ki müfret müzekker bu kalıplarımız başına ya huve zamiri getireceğiz veyahut da müfret müzekker bir isim. Ali, Veli, Hasan, Hüseyin olabilir. Bu şekilde de çekimlerini yaptık, ezberledik ve yazmak da önemli arkadaşlar bakın. Yazmamız lazım. Şöyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ecmain diyelim şöyle. Besmele. Sonra da hamdele. Bizim için önemlidir kitaplarımızda. Sonra başlayalım. Elemsetül muhtelife diyerek. Aynı buradaki gibi böyle hepimizin hepimizin kendine ait bir sarf kitabı olsun. Kendine ait bir emsile kitabı olsun. Kendisi yazsın. Ben bunu tavsiye ediyorum öğrencilerime de, size de buradaki dinleyenlere tavsiye ediyorum. Aynı şekilde böyle sizin yazarak çalışmanız faydalı olacaktır. Ne dedik elemsetül muhtelifeye? Evet, farklı yirmi dört kalıp dedik değil mi? yirmi dört kalıbımız, yirmi dört sığgamız dedik arkadaşlar. Evet. yirmi dört kalıp, yirmi dört sığga, yirmi dört kip. Şimdi bu yirmi dört kalıbı öğrendikten sonra şahıs zamirlerini bilmemiz önemli. Çünkü az önce hüve diye koyduğum yer şurası biliyorsunuz. Yani biz buna ne diyoruz? Üçüncü tekil şahıs zamiri. Ben, sen, o. Türkçe'de öyle. Üçüncü. Ben, ene birinci, ente, enti ikinci, huve, hiye üçüncü oluyorlar.
Şimdi burada hem ben Arapçanın tarzını de Türkçenin de tarzını ikisini beraber birleştiriyorum ki zihnimize yerleşsin diye. İlk önce Türkçe gibi eğer ki işte şahıs zamirlerini sayarsak ene ben, ente enti sen, huve hiye o. Niye seni iki tane okudum? Çünkü müzekker ve müennes ayrımı vardır. Sen de ya karşı taraf müzekkerse ente dersin, müennesse ene dersin. Yani müzekker ne demekti? Eril, erkek. Müennes ne demekti? Dişil. Değil mi? Enti. Evet, ene, huve, hiye, ben, ene, sen, ente, enti, o, huve, hiye. Biz, nahnu, siz, entüm, entünne, onlar, hum, hunne. Tamam, bu şekilde Türkçedeki çekim şahıs zamirleri. Biz Arapça nasıl çekiyoruz? Hatta bunu parmağa uyarlayanlar var. Şunu küçük parmak olarak düşünün. Huve, huma, hum. Yanındaki parmak hiye, huma, hunne. Onun yanındaki orta parmak ente, entüme, entüm. Sonra işaret parmağı, şehadet parmağı enti, entüme, entünne. Ene, nahnu da o baş parmağı yerleştirilerek bu şekilde yazabilirsiniz. Hem zihninizde bulunsun, değil mi? Yani ben bunu yaptırıyorum öğrencilerime. Parmağınızı çizin diyorum. Parmağınızı çizin. Bakalım boş sayfa bulabilirsek. Parmağınızı şuraya mesela yapabiliriz. Şuraya parmağınızı çizin diyorum. Şimdi ben buraya çok kötü çizeceğim. Çünkü mouse ancak böyle olur. Şöyle parmağınızı koyun, çizin bakalım diyorum. Herkes çiziyor. Daha sonra bu şahıs zamirlerini ezberleme maksadıyla ne yapıyorsunuz? Şöyle, hocam bu nasıl parmak demeyin. Öyle çizildi işte. Yani maksat burada nedir? Ezberleme yapmak. Parmaklarınıza bunu yazın. Hele ilk defa bunları duyanlar kesinlikle dediğimi yapsın. Bu şekilde bakın parmak olarak düşünürseniz ne yapacaksınız? Bundan sonraki öğreneceğimiz kalıpları parmaklara yerleştirebilirsiniz. Tabi bu zorunlu değil. Yani ben kolaylık olsun diyorum. Buraya ne koyuyoruz? Hüve. Tamam. Ona göre yerleştirin. Hüve. Buraya hiye. Buraya ente. Tamam. Ente. Buraya enti. Enti müennes yani.
Tamam, enti. Buraya ene. Tamam. Evet. Şöyle hüve huma hum, hiye huma hunne, ente entüme entum, ent entüme entünne, ene nahnu tarzında. Bu şekilde şahıs zamirlerini yerleştirelim ve ezberleyelim. Hocam ben zihnimde ezberliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Önemli olan bu şahıs zamirlerimizi, biz buna zamiri munfasıl diyoruz Arapçada. Bunları artık zihnimize yerleştirmiş olmak. Karıştırmadan. Şimdi bunları öğrendikten sonra şu şahıs zamirlerin ilk ikisi, yani hüve hiye tarafı gayip olanlar, yani karşımızda olmayanlar dedik. En te enti tarafı muhatap olanlar, yani karşımızdakiler ve ene nahnu nahnu tarafı da mütekellim, yani konuşan kişi dedik. Şimdi emsileye muttarideye geldik. El emsiletül muttaridetü, ard arda gelen birbirine benzeyen kalıplar bunlar ki birinci kalıbımız ne? Fiili mazi arkadaşlar. Şimdi yirmi dört kalıpta nasara yensuru fiili mazi. Nasara neydi? Nasara fiili mazi. Değil mi? Şöyle hemen geçelim göstereyim. Fiili mazi manası yardım ettiydi. Şimdi bundan sonra artık fiili mazi müfret müzekker. Fiili mazi tesniye müzekker. Bakın bunlar neydi bu birinci kalıp? İyi düşünün. Birinci kalıp gayipti. Değil mi? Bir de neydi arkadaşlar? Müzekkerdi. Gayip müzekker. Burası tekil. Burası ikil. Burası çoğul. Tamam. Nasara yardım etti bir erkek. Nasara yardım ettiler iki erkekler. Nasaru yardım ettiler çoğul erkekler. Evet, kalıbımız fiili mazi ve binayı malum. Yani yapanı belli olan. Binayı malum ne demek Türkçe'de? Etken değil mi? Yani yapanı belli olan fiilimiz. Bir de edilgen var. O da yapanı belli değil. Şimdi Nasarat devam edersek bu da gaibe. Gaibe artı müennes yani dişil. Nasarat yardım etti bir kadın. Nasarata yardım etti iki kadınlar. Nasarne yardım etti çoğul kadınlar. Evet, gayipleri bitirdik. Bunlar neydi? Gayiplerdi. Şimdi muhataplara geliyoruz. Muhataplar. Birincisi evet muhatap ve artı müzekker.
Nasarte sen yardım ettin. Nasartuma siz ikiniz yardım ettiniz. Nasartüm siz çoğul erkekler yardım ettiniz. Nasarti artık yine muhataba ve bu sefer müennes. Yani dişil. Nasarti sen yardım ettin. Nasartuma siz ikiniz yardım ettiniz. Nasartünne siz evet çoğunuz yardım ettiniz. Nedir? Kadınlar. Evet siz yani çoğul olarak siz yardım ettiniz olacak. Nasartü ben yardım ettim. Şimdi artık neye gelecek? Mütekellim sadece. Konuşan. Mütekellim. Nasartü ben yardım ettim. Nasarna biz yardım ettik. Tesniye iki kişi de biz deriz. İkiden fazla kişi de nasarna biz der. Şimdi bunları kalıpları parmaklara yerleştirirsek nasıl olacak? Hmm. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarne, nasarte, nasartüme, nasartum, nasarti, nasartüme, nasartüne, nasartü, nasarna. Gördünüz mü? Bu iki parmak gayip parmağı, gayipler. Şu iki parmak muhataplar parmağı, şu baş parmakta mütekellim parmağı yani konuşan. Evet tekrar çekelim. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarne. Gayipler bitti. Nasarte, nasartüme, nasartüm, nasarti, nasartüme, nasartüne, nasartü, nasarne. Bakın. Muhataplar bitti. Şimdi mütekellim nasartü, nasarna. Bu şekilde kolay yolla ezberleyebilirsiniz. Tabi ezberlemek sadece yeterli değil. Manasını da bileceğiz. Mesela nasartü ne demekti? Ben yardım ettim. Nasarna biz yardım ettik. Şimdi bizim şahıs zamirlerini çektiğimiz tarzda okumaya kalkarsak şöyle diyeceğiz. Nasartü ben yardım ettim. Nasarte sen yardım ettin erkek. Nasarti sen yardım ettin kadın. Nasara sen yardım, o yardım etti erkek. Nasarat o yardım etti kadın. Tamam. Nasarna biz yardım ettik. Nasartüm siz yardım ettiniz erkekler. Nasartünne siz yardım ettiniz kadınlar. Çoğul kadınlar. Nasaru siz onlar yardım etti <clears throat> erkekler. Nasarne onlar yardım etti <clears throat> kadınlar. Yani çoğul kadınlar. Bu şekilde de bizim Türkçe'de çektiğimiz ben sen o, biz siz onlar <clears throat> şeklinde ne yapabiliriz? Çift taraflı öğrenmemiz bizim faydamıza olur. Peki.
Bir de bunun yanında arkadaşlar edilgen olan fiilimiz var. Yani fiil mazi binayı meçhul. Çekimi aynı. Nusira, nusira, nusiru, nusirat, nusirata, nusirne. Nusirte, nusirtumen, nusirtum, nusirti, nusirtumen, nusirtune, nusirtu, nusirne. Meçhul yapmak için fiili mazi ne yapacağız? Fiili mazinin meçhul yapımı şöyle oluyor. Sondan bir önceki harf kesreleniyor. Nasara'ydı da. Değil mi? Nasara'ydı. Nasara. Sondan bir önceki harf kesrelendi. Ve kesre yapılan harften önceki harfi dammeledik. Ne oldu? Nusira oldu. Çekimi nusira, nusira, nusiru. Nusirat, nusirata, nusirne. Gayipler bitti. Nusira ne demek? Yardım edildi. Tamam. Yardım edildiler. Yardım edildiler. Yardım edildi. Kadın. Yardım edildiler iki kadın. Yardım edildiler çoğul kadınlar. Nusirte sen yardım edildin. Erkek. Nusirtuma siz ikiniz. Nusirtum çoğul erkekler yardım edildiler. Nusirti sen yardım edildin. Nusirtuma siz ikiniz. Nusirtune siz çoğul kadınlar yardım edildiniz. Şimdi geldik mütekellime. Nusirtu ben yardım edildim. Nusirna biz yardım edildik. Şöyle diyeceğiz. Nusira fiili mazi binayı meçhul bakın. Yardım edildi. Nusira fiili mazi binayı meçhul yardım edildiler. İki erkekler. Nusiru çoğul erkekler yardım edildiler. Nusirat yardım edildi bir kadın değil mi? Bir de şöyle çekebiliriz. Bizim Türkçe'de kullandığımız gibi. Nusirtu ben yardım edildim. Nusirte nusirtu Nusirte nusirti sen yardım edildin. Nusira nusirat o yardım edildi. Nusirna biz yardım edildik. Nusirtum nusirtunne siz yardım edildiniz. Nusiru nusirne onlar yardım edildiler. İki defa okuduklarımdan birincisi neydi? Arkadaşlar erildi. Yani müzekker. İkincisi de nedir? Dişil yani müennes. Peki fiil mazinin çekimini bu şekilde bitirmiş olduk. Fiil mazinin gerek etken yani binayı malum demiş olduğumuz kalıplarını manasıyla beraber hem klasik medrese tarzı nasara nasara nasaru tarzında ezberleyeceğiz manasını da, bir de normal Türkçedeki nas, nasartü, nasarte nasarti, nasara nasara tarzında da manasıyla beraber. Yani şöyle Nasara yardım edildi. Nasara yardım etti. Nasara yardım ettiler. Nasaru yardım ettiler. Çoğul erkekler. Bu şekilde sonuna kadar ezberlediğimiz gibi de Nasartu ben yardım ettim.
Nasarte, nasarti sen yardım ettin. Nasara, nasarat o yardım etti. Tarzında da ezberlememiz zihnimiz açısından daha kolay şekilde ezberlememiz için daha iyi olur. Bir de bunun yanında bütün dediğimiz gibi bu kalıpların çekimini altına manasıyla beraber yazacaksınız. Herkesin evet sarf defteri, hepsi ilk önce emsile kalıplar, daha sonra bina ve o diğer kalıpların evet çekimleri inşallah kitabımız defterimizde olması gerekiyor. Evet, meçhulü de aynı şekilde bu anlattığımız minval ve tarz üzere öğrenmeye, ezberlemeye çalışalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fiil muzari öğreneceğiz ama dersleri tam olarak öğrenmeden, anlamadan. Şimdi bu Arapça basamak gibi. Yani eğer ki bu kalıpları düzgün bilemezsek binadaki öğreneceğimiz otuz beş, otuz beş babın kalıbını çözemeyiz. Daha sonra bu kalıpları emsili ve binada öğrendiğimiz kalıpları düzgün şekilde yapamazsak maksutta bunların yapılış şekillerini, geniş izahatlarını anlayamayız. Eğer sarfı çok iyi anlamazsak bu sefer nahivde de sıkıntı yaşamaya başlarız. Dolayısıyla bunlar birbirine bağlantılı olduğu için arkadaşlar öncelikle sarf kurallarını, çekimlerini, kalıplarını güzel şekilde ezberleyelim, yazalım ve ödevlerimize zamanında ve yerinde. Bakın geç kalmayın. Sona bırakmayın. Sona bırakan, sona kalan dona kalıyor. En son çalışırım, sınavda çalışırım diyen kaybediyor. Arapça günde bir iki saat en aşağı. Bazen üç saat, bazen dört saat çalışmanızla inşallah gerek hazırlık gerekse diğer Kur'an kurslarında okuyan arkadaşlarımıza bunu tavsiye ediyorum. Yani öyle e, ben sınavdan sınava çalışayım, Arapça öğreneyim bu şekilde mümkün olmaz. Günlük iki saat en aşağı ne yapacağız? Arapça öğrenmeye çalışacağız. Kuralları kontrol edeceğiz. Kuralların yanında dediğimiz gibi ibareler okumaya çalışacağız. Şu anda tabii sıfırdan almışsak benim tavsiyem sarf derslerimizi, bir de Arapça dil bilgisine giriş derslerimiz var. Yine o dersi de başlattık biz. Kanalımızda derslerimizi yayınlıyoruz. O iki dersi şimdilik ne yapın? O iki dersi inşallah e, dinleyelim, anlamaya çalışalım ve yazarak çalışalım. Bir de bunun yanında sıfırdan başladıysak böyle yavaş yavaş ne yap- ne yapacağız? İşte hikayelerle Arapça bölümümüz var bizim. O hikayelerle Arapçadaki o basit kolay hikayelerden başlayarak Arapça yani seviyemize uygun şekilde ibareleri de Kelimelerde, cümlelerde görmeye başlamamız bizim için iyi olur arkadaşlar. Bu tavsiyelerimden sonra dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbimden başarılar, muvaffakiyetler sizler için temenni ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.